Herkese merhaba arkadaşlar. Magazin Dünyası kanalına hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerleyim. Sizlere yenilikleri sunmak için her an çalışıyorum. Sizler de videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olup bana destek olursanız çok sevinirim. İbrahim Çelikkol ve güzeller güzeli başarılı oyuncu Birce Akalay'dan yepyeni görüntüler geldi. Ben de bu görüntüleri hemen görür görmez sizlerle paylaşmak istedim. Sizler için video halinde derleyip sunuyorum. Umarım beğenirsiniz. İbrahim Çelikkol ve Birce Akalay ikilisine dair her şeyi kanalımda paylaşıyorum. İkili büyük bir hayran kitlesi tarafından sosyal medyada da çok seviliyor ve yeni fotoğrafları paylaşılıyor. İbrahim Çelikkol ve Birce Akalay ikilisine dair her şeyi kanalımda paylaşıyorum. İkiliye dair her şeyden en önde haberdar olmak istiyorsanız kanalıma abone olarak bildirimleri açık tutun. Hepinize iyi seyirler arkadaşlar. Şimdilik benden bu kadar olsun. Gelecek videolarda görüşmek üzere.